Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte CM17 kariyerimize, yani Napoli kariyerimize devam etmeden önce Palermo var burada. Palermo maçı sonrasında Roma ve Zenit'le oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde Zenit, Kupada da Roma'yla. Geçeceğimizi düşünüyorum ilk turdan. Evet abi, en son ne demiştik? Palermo maçı sonrası Kupada Roma, Şampiyonlar Ligi'nde de Zenit ile oynayacaktık. Ben bu 3 maçı da yeneceğimize inanıyorum derken yanlışlıkla transfer dönemi kapandı arkadaşlar. Ben hemen oyunu sıfırlayıp geleceğim. Arkadaşlar yeniden geldim. Şu anda transfer döneminin kapanmasına 0 gün var. O yüzden hemen bir sol bek, yetenek 80'lik, yaşta 27, 19 milyona böyle bir şey bulabilirsek harika olacak. Ta 30 diyelim. Merkel Schmeiser var. Ama bizim Jorge Meri'miz hem ondan daha genç hem de daha iyi. Bence hiç transfer yapmamıza gerek bile yok. O yüzden 19 milyonla bitirelim bu transfer döneminde hayırlısıyla. Sezon istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Daha önce hiç sizinle bakmamıştık. Marcus Rashford atmış. 59 tane maşallah. Oo, asistlerde ilk 4 isim bizden. Orta reytingde Dries Mertens. Ama maçın adamında bizim Cabellion ve Marcus Rashford hemen arkasında Veseli'nin. Sarı kartta zaten biz olmayalım. Merek Hamşek var bizden. Biz hiç kırmızı kart yemedik. O yüzden gerek yok yani, bizim burada olmamıza gerek bile yok. Orada bir tane Türk gördüm sanırım ben az önce. Neydi onun ismi? Yok abi, yanlış görmüşüm herhalde. Abdülrezzak'ı görmüşüm arkadaşlar burada. Ceydit Abdülrezzak. Neyse, biz hemen hızlıca kimin maçına geçeceğiz? Palermo'nun.
Palermo bittin oğlum sen. 4-4-2'ye getirelim taktiği. 4-4-2. 4-4-2 atak oynayacağız. Bittin oğlum sen Palermo. Bu maça çıktığına pişman olacaksın. Bu arada arkadaşlar video çektiğim yeri değiştirdim evde. O yüzden böyle oldu. Burası daha sessiz bir ortam. Bu arada 59 puanla Juventus'un bir maç önünde lideriz. 1-0 yeniyoruz bu maçı da. Cabello sayesinde. Stadio San Paolo'da 1-0 önde Napoli. Bu arada eve top aldım arkadaşlar. İçeride top oynuyorum. İnşallah ilk sezonumuzda şampiyon oluruz da şu Juventus'ta artık kiminle uğraştığını anlasın. Bıraksın artık peşimizi. 15. haftadan beri arkadaşlar 2 puan fark var aramızda. Ne onlar düşüyor ne biz düşüyoruz. Çok garip. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıdayız. Şu anda arkadaşlar nefesimi tuttum ve maçı izliyorum. Bu arada Rospoli kendi kalesine atmış. 52'de daha yeni gördüm. 2 puan fark var yine Juventus'la aramda. Onlar büyük ihtimal bir sonraki maçında kazanacaklar. Biz de bir sonraki maçımızı kazanırız. Roma'ya karşı oynayacağız arkadaşlar. Kupa maçı. Bir üst tura çıkalım yani artıkın. Derken Cabello ikinci golünü kaydetti. Cabello.
Stadio San Paolo'da Cabello dansı. Biliyorsunuz ki babası Rizeli Cabello'nun. Şaka yaptım. Napoli. Napoli. Şunu çekeyim, maçı izleyelim doğru düzgün. 4 oldu. Kim attı? Rashford attı. Rashford 60. golünü attı arkadaşlar. Buradan tebrik ediyoruz kendisini. Ve 4-0 çok kolay bir galibiyetle buradan ayrıldık. Evet. Yine reklam. Tebrik ediyorum kanka. Yine reklam verdi arkadaşlar. Çıkalım hemen şuradan. Al işte ya. Al işte ya. Biz burada kusursuz bir şekilde video çekiyoruz. Adam ne yapıyor ya? Yazık. Bu arada şu adama bakmak istiyorum ne yapmış diye. 13 gol yapmış arkadaşlar. 13 gol atmış. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzda Varane'la Meunier'yi almıştık. İşte 84'lük Varane ve sol bekimizde Meunier. Meunier karşılığında Koulibaly'yi vermiştik. Keşke değişiklik yapmasaydık diyecektim ama biz daha avantajlı olduk şu anda. Koulibaly ile Meunier zaten aynı kapasitede arkadaşlar. Ve adamlar bize 30 milyona yakın bir para verdi. Biz de gittik 22 milyona bunu aldık. Yani 8 milyon euro bize kar oldu. Napoli ile Napoli, ay ne diyorum ben ya. Napoli ile Roma. Bakalım ne yapacağız. İşimiz çok zor. Mikel Oyarzabal reisimiz o ilk 11'de. Onlarda Muhammed Salah, El Shaarawy, Iturbe, Paredes. Oo! Bruno Peres falan var onlarda. Güçsüz adamları var. İyiyiz. Ben hemen ilk 11'leri okuyayım arkadaşlar. Şuradan. İlk 11'imiz kalede Donnarumma, sol bekte Gomez, sağ bekte Jorge Mere, stoperlerde Tah ve Varane. Orta sahanın ortasında Insigne ve Ruben Neves, solda Oyarzabal, sağda Hamšík, forvette Icardi ve Rashford.
Roma'da kalede Szczesny, sol bekte De Sciglio, sağ bekte Bruno Peres, stoperlerde Manolas ve Juan Jesus. Defansif orta sahada Nainggolan var onlarda. Orta sahanın ortasında De Rossi ve Paredes, solda Salah, sağda Iturbe ve forvetlerinde ise El Shaarawy var arkadaşlar. Derken Iturbe attı. Iturbe attı. 1-0 öndeler. 1-0 öndeler. Kupadan elenmeyelim. Kupadan elenmeyelim. Kupadan bize bayağı para gelecek. Elenmeyelim. Attık buradan değil mi? Ah be. Arkadaşlar kupayı mutlaka kazanmamız lazım bizim. Hem Şampiyonlar Ligi hem de İtalya Kupası'nı birden kaldırmamız lazım. Hem de lig kupasını. 3 kupayı birden bu sezon almamız lazım. Roma'dan bakalım nasıl yeneceğiz Roma'yı. El Shaarawy attı. Icardi attı, 2-1 oldu. Icardi bakalım bizi kurtarabilecek mi? Stadio Olimpico'da oynanıyor maç bu arada. 2-2! Marcus Rashford attı. İlk yarıya 2-2 girdik. İkinci yarıdan 4-2 kazanalım. İlk yarıya 2-2 girdik. İkinci yarıyı 4-2 kazanalım hadi. Hadi İtalya Kupası bizim olsun. Rashford! Rashford attı! 3-2! Marcus Rashford! Dakika 61. 2-0'dan 3-2 çevirdik maçı. Hadi yemezsek çok iyidir be. Yedik. 3-3 oldu. Tah kendi kalesine attı. Olur böyle şeyler. Hadi oğlum. Biz atarız. Bu turun galibi biz olmamız lazım. 4-3 de iyidir. Hadi kazanalım. Aç ortanı. Vur be. Hadi be. Uzatmalara mı gidecek yoksa? Uzatmalara gitme şansı şu anda çok yüksek. Uzatmalara gitti. Ben oyuncu değişikliği yapacağım. Hayır hayır hayır. Çok etkili geldiler, yemedik. Şimdi Mertens sen gir. Sağa.
Ortaya Neves yerine Cabello gelsin. Hadi abi. İki değişiklik yeter. Roma'yı saf dışı bırakalım hadi. Hadi oğlum. Ah, çok az kalmıştı. Uzatma ilk yarısı bitti. İkinci yarıdayız. Çok çekişmeli gidiyor maç şu anda. Ah, orta yap orta ya. Neden orta yapmadın? Hadi abi son atak. Yenelim artıkın. Penaltılar kalırsa çok büyük ihtimal yenilebiliriz. Abi Szczesny de ne yaptı öyle ya? Hayır. Hayır yemeyelim. Ya hayır. Dur arkadaşlar bir saniye. Oyunda bir şey oldu şu anda. Kendi kendine kapandı şu anda. Bir daha giriyoruz. Orada bir yazı yazdı da gözükmedi orada size arkadaşlar. Şu anda bir daha giriyoruz. Oyundan kendi falan çıkmadım şu anda. Ne oluyor? Likense falan yazıyordu arkadaşlar. Tıklaması bile çok zor oldu şu anda. Tam hayır ya diye bağırmıştım. Maçı oynamamış. Maçı oynamamış. Bir daha mı gireceğiz şimdi? Sanırım bir daha gireceğiz arkadaşlar. Roma ile maça. Maçı oynamamış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Öf be. Adamlar maçı oynamamış. Elmas taktiği nerede be? Heh. 4-4-2 elmas. Bu kadroyla girelim bu sefer de. Bakalım ne olacak. Biz ikinci sıradayız. Onlar 6. sırada. Az önce bizi son dakikada yeniyorlardı. Oyun kapandı. Nasıl oldu onu ben de anlamadım ya. Orada ben çıksın diye ittim filan ama ben çıkmadım yani. Gol! De Sciglio kendi kalesine attı.
Melih Hoca Napoli serüveninde bakalım kupada bir üst tura erişebilecek mi? Az önce az kalsın erişemiyordu. Şu anda ben de hiç bir şey söylemeden izliyorum arkadaşlar ne olacak diye. Bir üst tura çıkmak bizim için çok önemli. İlk yarı 1-0 bitecek gibi duruyor arkadaşlar. Ve öyle de oldu. <clears throat> Hala 1-0 devam ediyor arkadaşlar. Dakika oldu 57. Hızlı hızlı geçiyor dakikalar ama hala bir gol olmadı. Kalecileri çok iyi ya Szczesny. Zaten iyi olmasaydı da şu anda Juventus'a gitmezdi. Juventus almazdı onu iyi olmasa. Ama işte çok iyi. Maç böyle biterse biz bir üst tura çıkıyoruz arkadaşlar. Mutlaka kazanmamız lazım bir üst turda derken Rashford bizi rahatlatan golü atıyor. 2-0. Bu maç bence Roma'nın hakkıydı. Ben size söyleyeyim. Benlik bir şey yok ama bu maç Roma'nın hakkıydı. Ama biz de çok istiyorduk ya abi. Hem Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmak istiyoruz. Hem Roma kupası, ay Roma kupası diyorum ya. Derken 3-0 oldu. Joao Gomes attı. Ne derler ona ya? Hem Şampiyonlar Ligi kupası hem Lig kupası Icardi attı. Hem İtalya kupası. 4-0 çok rahat kazandık arkadaşlar ama bence Roma'nın hakkıydı.
Demek ki bunları da yazıyormuşuz. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Az önce bir şeyler yapıyordum da. Kim golü, Rashford iki tane mi gol attı zannettim ama değilmiş. Bu arada finalde mi? Final mi yoksa yarı final mi o? The final yazıyor. İtalya Kupası finalinde Sassuolo ile eşleştik sanırım. Finale ne zaman geldi ya? Final değildir o, yarı finaldir. Şampiyonlar Ligi maçına çıkalım arkadaşlar. Zenit'e karşı, Zenit ligde birinci, biz de ligde birinci ikinciyiz sanırım. Şampiyonlar Ligi maçında The Show İki kadronun ilk 11'lerini sayayım diyecektim. Kırmızı kart yedik ve işimiz bitti. 10 kişi oynuyoruz. Maçı tekrar başlattım. Bizim ilk 11'imiz şöyleydi. Kalede Donnarumma, sol bekte Gomez, sağ bekte Meunier, stoperlerde Varane ve Jorge Mere, defans orta sahada Jorginho vardı, kırmızı kart gördü. Orta sahanın ortasında derken Mak golü attı. Mak golü attı arkadaşlar. 1-0 öndeler. Bundan sonra kadro madroda saymıyorum. Kalemim düştü arkadaşlar bu arada. Onu almaya çalışıyorum. Oğlum neredesin sen? Gel buraya ya. Ne diyorsun orada sen? Deli midir nedir ya? Evet arkadaşlar, kalemimi aldım. İkinci yarıda ben mutlaka bir kimi alırım? Tabii ki de bunu alırım. Ruben Neves, Cabello böyle değişsin. Orta sahada Insigne böyle şöyle yapsak. Harika.
Insigne çıktı. Onun yerine kim girdi hiç saymayacağım şu anda. Zaten 1-0 yeniliyoruz kendi evimizde. Stadio San Paolo'da 1-0 yeniliyoruz. Böyle olursa bunlar bizi evlerinde ne var ne bileyim ben. Böyle bitmez inşallah. Ben ilk 11'lere devam edeyim. Değiştirdik oyuncu ama olsun. Cabello vardı. Insigne vardı Cabello'nun yerine. Orta sahanın tam göbeğinde forvet Hamşek vardı. Kafam da karıştı ya. Icardi ve Rashford da forvetti işte. Onların kalesinde Lloyding, sol bekte Cristo, sağ bekte Smalinko, stoperlerde Novalestsev, Lambert. Oğlum bunlar nasıl okunuyor? Bu arada Yusupov oyuna girdi. Defans forvet. Puh! Puh! Yemin ediyorum Yusupov oyuna girer girmez golü attı. Şimdi bir şey demeyeceğim ya. Bir tanecik gol atın. Var ya. İstediğinizi yapacağım size. 2-1 avantajlı gidelim ya. Avantajsız gidelim ya. 2-1 bitsin bu maç. O kadar. İkinci maç zaten taktiği değiştireceğim. Ama 2-0 bizi çok öte iter. O kadar söyleyeyim. 2-0 öte itti bize. Allah belanızı versin. Allah sizi kahretsin. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayınız buraya kadar izliyorsanız. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Zenit'i ikinci maçta devireceğiz arkadaşlar. 3-0 yeneceğiz Zenit'i. Veya 3 farklı yeneceğiz Zenit'i, inanıyorum. İkinci maçta Zenit'le devireceğiz. Atalanta ve Fiorentina maçlarına herhalde yedeklerimizle çıkmayız çünkü Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağız. Neyse, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek vermek istiyorsanız. Bugünlük bu kadar olsun yine. Hepinizi seviyorum. Bay bay.